Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uras. Hey. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç kutlu olsun. Evet, bunu söylemek için bayağı geç kaldım. Neden bu kadar geç kaldım? Çünkü daha da ilk hazır hatırlıyorsanız ilk oyun videomda da işlerim var, güçlerim var dediğim gibi işte şimdi de işlerim güçlerim var, anladınız mı? Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Craftsman'da tek başıma yarım saat uğraştım ve Backrooms yaptım arkadaşlar. Backrooms yaptı. Ee, Backrooms oynayacağız. Entity de var. Oyuna girdim. Entity'yi de ekledim. Wither Skeleton. Ama Entity ismini verdim. Yakalar beni. Direkt kafasının üzerinde Entity yazıyor. Ve hatırlıyor musunuz arkadaşlar ilk videomu? Abi ya, ilk videom iki bin yirmi, iki bin yirmiden kalma. Öf, ne güzel videoydu o. Daha ilk defa tanışıyorduk sizden. Aranıza yeni katılmıştım. Hemen neyse. Bir videoda onu konuşuruz. Neyse. Bak, geldim arkadaşlar. Backrooms. Tam burada Backrooms Entity Minecraft yazıyor. Burada bir tane var. Başlık. Entity Wither Skeleton. Şu anda Entity'nin nerede olduğunu bilmiyorum ve ama yakınlarında olduğunu biliyorum. Sesi geliyor. Arkamdaymış. Bakın. Entity bu. Entity bu arkadaşlar. Entity Wither Skeleton. Daha önce bir tane yapmıştım arkadaşlar ama onu kaybettim. Sildim sanırım. Bir tane backrooms yapmıştım ama onu sanırım kaybettim. Backrooms. He, gitti. Oy, lak diye önüme çıktı. Kaç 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 kaç. Aç kapıyı. Vurmak yasak arkadaşlar. Vurmam. Vurmamam gerekiyor. Bu sefer klavyeyle oynamıyorum. Zaten arada sırada klavyeyle oynuyorum. Şu an daha golden apple yiyeceğim. Hey, ne oluyor?
Arkadaşlar ben daha önce sürekli video çekiyorum. Ama tabletim kapandığı için de video da bozuluyor. Tabletim şey olmasa normalde bir buçuk milyon tane ben video çekmiş oluyorum şu an. Yani bir sürü videom oluyor. Yani bu on iki ya da on birinci oyun video. Böyle daha fazla Minecraft video. Bu arada beni Gülsüm Gönce hesabından da takip edebilirsiniz. Orada bir tane Angry Neighbor yüklemiştim. Angry Neighbor'da Angry Neighbor oynuyordum. Gülsüm Göncü yazarsanız belki çıkabilir. Angry Neighbor oyun videoları çıkacak karşınıza. Uzaya gidiyordum o videolarımda. Annemin telefonundan yüklemiştim o videoyu. Şimdi buraya mı gitti, buraya mı gitti? Ben yaldırıyorum abi. Buradan. Yaldır gidiyoruz. Ya, şuradan. Şu. Senin karşıma çıkma. Bak karşıma çıkma, altıma yaparım burada. Lak diye çıkıverme, altıma yaparım. Anam. Anam. Geldi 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 geldi. Öldürdü beni. Oh! Duvarın içinde doğdum. Bak orada. Biz böyle gidelim. Orada pusula. Biz böyle bekleyelim abi. Golden Apple'ı acil durumlarda yiyorum. Entity. Gitti mi? Entity. Geliyor geliyor. Geldi geldi geldi. Takıldım, hayır. Hayır. Entity geldi. Entity geldi. Öleceğim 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 öleceğim. Hemen ver. Saklan. Büyülü al, altın elma mı alsaydım acaba? Kreatife geçip alabilirim ama hile olur. Bakın buraya şey yapmadım. Neden yapmadım? Gerek yoktu. Hatta yapayım. Ver abi. İki tane.
Yok. Bunun altını da yapabilirim ama yarım saat sürecek. Ya yapayım kardeşim ya. Öf, ne yarım saat. Altı üstü üç dört dakika süre o kadar. Inventörüm oyun çöktü. <laughs> Şaka şaka. Çok reklam girdi. <coughs> Crafts mı? Devam ediyorum. Evet. Iron. Zıbap. Zıbap. Chest. Abi ne oluyor? Şaka maka ne oluyor abi? Şu an. Tövbe estağfurullah. Hey, buraya niye girdin? Kardeşim. Video çekene yedi dakika olmuş. Hey, kendine gel tablet. Ha. Bu arada bir şey yemiyorum. Ağzımdan ses çıkarıyorum. Ağzım acıyordu da. Yara var ağzımda. Hoppa. O Backrooms yazısını az önce yazdım. Normalde yoktu o. Hala üzerimde büyü duruyor. Gelme. Gelme bak. Gelme. Gelme bak. Ağzımı okurum sen. Bak. Buradan çıkarsan ağzımı okurum bak. Bazı Oh oh geliyor geldi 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 kaç. Öleceğim, öldüm. Ya abi burada niye doğuyorum pardon. Da. Ver abi bedi. Böyle koy. Böyle koy. Böyle koy. Canavar var. Git. Ne? Abi böyle yani. Ne? Monster'ıma ben. Peki, pardon pardon unuttum. Golden değil. Bu. Golden Apple. Büyülüsünü de alabilirdim ama büyülü almadım. Bir level.
Canavarın sesi. Canavarın sesini duyamıyorum dediğim anda Entity çıktı. Entity gelme. Entity, Entity var. Bak Entity anlaşma yapıp dışarıya attı beni. <coughs> Bak. <coughs> Hastayım arkadaşlar biraz. <coughs> Bu arada bakın Backrooms bu. Bu büyük alan. Bunun için Backrooms arkadaşlar. Şu da bizim olduğumuz oda. Kreatife geçip kırmak istemiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Reklama geldi. Püh. Bu arada arkadaşlar hızlı koşma ayarı yapacağım. Hadi. Gerçi kazma alsaydım. Tabelanın olduğu yer değilmiş Allah'tan. Kırılıyor. Hadi abi. Püf. En başısı. Abi Pocket Edition, Minecraft Pocket Edition'da niye aim yok abi? Aim yani dalma şeye hareketi diyorum. Yüzme hareketi. Yok. Pocket Edition'da yok o. Po Pocket Pocket Edition'da yok. bir iki. Hop hop. Koydum. Zaten yarım saattir reklam görüyorum.
Bir. Pocket Edition. Pocket Edition. Öldür. Öldürsene be. Abi dışarıda doğuyorum. Bekle bekle. Bekle abi. Ben kendime bir kazma alayım. <coughs> Ya. Şu şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Onu bir yaratıcı dönüştürelim. Arkadaşlar yaratıcıdayım ya şu anda. Ben şurada doğuyorum. Ya. Hop. Hop. Şurada. Ver. Hop. Burada büyük bir alan açacağız. Yani yatağın arkası falan büyük bir alan yani. Şöyle bir alan aç bırakayım da öl yani çıkma. Çıkmasın, bir bug'a girmesin. Şurayı da şey yapalım. Tamam, şimdi bunu hayatta kalmaya çevirebilirim. Hayatta kalmaya geçebilirim yani. Bu arada Friends yazıyor şuradan bir, bir, iki, bir sonra sıfır oluyor. Ee, bir, iki. Hop, şöyle gidelim. Şimdi bu bizi bir öldürsün. Reis. Bir dakika, onları koymamışım. Ha. Ha. Dur.
Hep olsun öldürsün abi. Bakalım nasıl doğacağım. Nerede doğacağım. Öldür. Entity. Beni. Tamam. Şimdi sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Son bir yakala son bir kaçıştan sonra videoyu bitiriyorum. Ne kadar oldu acaba? Yakalasın beni. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.